Kripto para birimleri, özellikle Bitcoin, son yıllarda giderek daha popüler hale gelmiştir. Ancak bazıları için Bitcoin helal mi ya da haram mı gibi bir düşüncenin olduğuna eminim. Öncelikle bu çok tartışmalı bir konu olduğunu belirtmek istiyorum. Bir hoca olmadığımı tabii ki de hepiniz biliyorsunuzdur. Bir Müslüman olarak sadece araştırdığım konular üzerinden Bitcoin'in neden helal ya da neden haram olduğunu sizlere açıklamak, objektif bir şekilde yorumlarımı katmak istiyorum. İslami bakış açısına göre çok ince bir konu olduğu ve hassas bir konu olduğunun farkındayım. O yüzden sadece kendi düşüncelerimi belirttiğimi tekrar hatırlatmak istiyorum. Eğer eksik kaldığım, unuttuğum bir yer varsa da lütfen yorumlar kısmından bana belirtmeyi unutmayın demek istiyorum. Şimdi geçelim videomuza. Öncelikle tabii ki de helal mi haram mı olduğunu anlamak için Bitcoin'in öncesinde ne olduğunu açıklamam gerek. Bitcoin aslında merkezi olmayan dijital bir para birimidir. Satoshi Nakamoto takma adını kullanan bir kişi veya gruplar tarafından iki bin sekizde ortaya çıkarıldı. Bu çıkaran kişiler için de birkaç gün içerisinde sizlere yeni bir video hazırlamak istiyorum. Onu da belgesel tarzında bir video hazırlama düşüncem var. Lütfen o yüzden bildirim zilini açıp o videoyu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi konumuza göre gelecek olursak. Bitcoin blok zinciri teknolojisini kullanarak işlemleri kayıt altına alıyor ve merkezi bir otoriteye ihtiyaç duymadan transferleri gerçekleştirmesine olanak sağlıyor. Bitcoin geleneksel para birimlerinden farklı olarak herhangi bir merkez bankası veya hükümet tarafından kontrol edilemiyor. En büyük soru da zaten bu son dediğimde. Şimdi ilk olarak şuna bir açıklık getirmek istiyorum. Daha doğrusunda açıklık da değil. Birkaç ortaya atılmış iddia var. Bitcoin'in helal olmasını destekleyen görüşler için. Bunu, bunu bir açıklamak istiyorum. Bu görüşler neler? İlk olarak yatırım yapma düşüncesi çıkıyor tabii ki de helal olduğunu düşünenler için. Klasik yatırım araçlarına benzer şekilde değerlendirmeleri savunuluyor. Hisse senedi veya emtia gibi diğer yatırım araçlarına benzer şekilde Bitcoin'e yatırım yapmanın hiçbir problem olmadığını düşünenler yer alıyor. İkinci ana başlığımız teknolojik inovasyonlar. Bitcoin'in blok zinciri teknolojisinin bir inovasyon olduğunu ve bu teknolojinin insanlığa fayda sağlayabileceğini düşünüyorlar aslında. Bitcoin'i destekleyen İslami görüşlerin oluşmasındaki neden, nedenler aslında bunlar olarak kısa ve net bir şekilde bunları söyleyebilirim. Tabii ki de bunun tam tersi görüşler de yer alıyor. Bitcoin haram diyenler de yer alıyor. Neden haram olduğunda bunları açıklayacağım. İlk ana başlığımız aslında kumar ve spekülasyonlar olduğunu söyleyebilirim. Bazı İslam alimleri Bitcoin'in fiyatındaki volatiliteyi ve spekülasyonu kumar olarak görüyorlar.
Kumarın İslam'a, İslam'da haram olduğu düşüncesiyle Bitcoin gibi volatil varlıklara yatırım yapmanın da haram olabileceğini savunuyorlar. İkinci ana başlığımız merkezi olmayan yapı aslında. Bitcoin'in merkezi olmayan yapısı onu devletlerin kontrolünden uzaklaştırıyor. Bu durumda tabii ki de bazıları için Bitcoin'in haram olabileceği endişesini doğuruyor. Çünkü İslam hukukunda devlete itaatin önemli olduğu düşünülüyor. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in helal mi haram mı olduğu konusu gerçekten e, çok zor açıklanabilecek bir konu. Şahsım adına ben de tabii ki de bir Müslüman kardeşiniz olarak ben açıkçası yirmi üç yaşında üniversiteden makine mezunu, üretim ve planlama sorumlusu olarak özel şirkette çalışan bir kardeşinizim. Şu anda da açıkçası ekmeğimi kazandığım yer kripto para piyasası. Bunu da YouTube aracılığıyla aslında sağlıyorum. Sizlere eğitim sağlayarak, sizlere nacizane fikirlerimi, yaptığım yatırımları sunarak. Bir Müslüman olarak tabii ki de hepimizin kafasında soru işaretleri bulunabiliyor kripto paralar için. Ancak bu kısımda önemli olması gereken şey bana göre herkesin kendi inancına, ideolojisine ve değerlerine göre karar vermesi gerektiğini düşünüyorum. Zor bir konu, anlayabiliyorum birçoğunuzu. Ben de hoca değilim. Size helal ya da haram diyebilmek benim de haddime değil. Sadece neden helal ya da neden haram olduğunu açık başlıklar halinde sizlere açıklamak istedim. Artık ne şekilde değerlendirirseniz size kalmış bir durumda. Eğer eksiğimin bulunduğu ya da hatalı olduğumu düşündüğünüz bir konu varsa lütfen videonun altına saygı çerçevesi altında belirtmenizi istiyorum. Herkesin düşüncesine, inancına tabii ki de doğal olarak saygım var. Bu saygı çerçevesinde de yorum bırakırsanız çok mutlu olurum açıkçası. Bir başka videolarda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.